Yavaş.
Bana bir şiir okusana.
Ağzındaki apseyi, gözündeki çapağı. Çok özledim sevgilim, dün geceki kapağı. Ne güzeldi aşkımız, birazcık da şaşkınız. Beraberken...
Ya hayır, dur. Devam etme oralarına.
Niye hocam?
Ben biliyorum onun sonunu.
Ben çok merak ettim.
Merak etme Hande, iyi değil.
Nişanlımı çağıracağım çünkü.
Ya sen dedi tillaha gelse ne olur ya?
Nişanlın gider, yapma, kibar ol, beyazsın sen.
Ya beyazım ama çok zora sürüyor ya. Ben kalbimi açtım ona ya.
Söyle, şehir hayatından bahset. Seni götürürüm New York'lara falan de.
Seni New York'a falan götürürüm. Ben de hiç gitmedim ama seni götürürüm yani.
Bir dakika, bir dakika. Sen atı tuttun, üstüne mi basıyorsun anne?
Tabii.
Ya hayır, otluyor.
<laughs>
Oku bir şiir daha ona. Etkilenmedi belli ki. Bundan etkilensin.
Uzaktan baktım. Öylesine tatlısın. Kısa gözüküyordun ama belli ki çok katlısın. Sana elimi versem benimle yürür müsün? Seni yayan sandım aşkta ama tahtadan atlısın. Sen ne güzel bir insansın. Herkes sana kansın. Ben bir reçel olayım, gelsin baban ekmeğini bansın. Seni çok sever iken.